Sapıklık yapma. Kadın yeni doğum yaptı.
Ya yapma.
Çocuğu için bir şey göstersene.
Onun için de tabii yemeğini yemedi.
Kırbaç. Manyak mısın sen?
Şak! Yemeğini yemedi. Kocası yedirmedi. Şak! Her yere işler.
Kocaya da ayrıca kırbaç.
Tabii ki de. Ama o bir gün kocanın eline de geçer.
1969'da onun sünnetinde geçiyor film.
69'da bula bula bir sürü düğün dernek arasında Kerem Alışık'ın sünnet düğününü buldu ve bütün o ünlüler hakikaten de benim sünnet düğünümde vardı.
Ama filmciler montajda uzun şeyleri keserler. Belki ondandır.
Kim o?
Aç kapıyı, göstereceğim ben kim olduğunu. Aç aç aç.
Neyi göstereceksin?
Aç sen kapıyı, açacaksın ben. Sana yazıklar olsun be. Abi çok özür diliyorum.
Evet, girin araya şimdi. Girin araya. Sakın yapma, sakın.
Yok yok, tam araya girin araya. Şaka yaptım kız.
Ya onu değil, şaka yapıyorum. Bu salağa niye inanıyorsunuz?
Herkes dünden yollu.
En iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim.
Tamam yapayım. Kestik. Lan logaritmayı öğreniyorsun, bir cümleyi öğrenemedin ya. Parmağıma iğne bat.
Parmağıma iğne battı diyeceksin.
Parmağıma iğne battı.
Allah'ın kotanjantı ya.
İğne batırdım parmağıma.
Oradan çıkmazsan daha büyük şeyler gelecek başına.
Chick brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right, it's better than.
Aldım az önceki mesajı. Salla şapkanı. Anladın mı?
Siz bunun altındakini anladınız mı? Kesildi ya bir haftadır.
Suzan git.
Nasıl gideyim bir tane yap.
Ya git hadi yeter. 2 saat seni beklemeyeceğiz sahnede. Yürü git.
Yarısını çizmedi ya.
Tamam, bu modeli bu. Hadi. Suzan yürü. Bir daha geldiğinde diğer yarısını çizersin.
Ya yarı...
Anlıyorum.
Ne güzel.
Aranızda pislik seyirciler de var, onlar da anlıyorlar. Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar.
O zaman size taparlardı bir gelseniz.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri.
İsminiz ne? Okan. Volkan. Bak tam senlik film. Volkan Love zaten. Evet. 3, 2, 1.
Volkan lav değil.
Niye?
Volkan Yanardağ, lav içinden çıkan.
Volkan. Aynı şey. Ha, içinden çıkan volkandır.
O
Senin böbreğin sen değil misin?
zaman götünde sensin.
Filiz hadi ya. Sok şunun içine peçeteleri git hadi. Suzan'a ne oldu lan? Çekti mi?
Efendim?
Suzan değil miydi bu?
Belirli bir yaş üstünde çalıştıramıyoruz artık. <laughs> Ağzıma sıçacak şimdi.
Şiir okur musun, kitap okur musun, doğayla ilgilenir misin?
Okurum. Okuyorum. Hayır, zerre ilgilenmiyorum. Çünkü çok vakit alıyor. Her yerde o olduğu için hangi biriyle ilgileneyim yani ben.
Evet, çok haklısın, çok haklısın.
Yönetmenle tanıştığım için hayvanlar alemine de yakınım.
Romantizm ver şiiri.
İlk günden beri unutamadım senin adını. Zaten nasıl unutsun ki bir beyin böyle hayvan gibi kadını?
Prodüksiyon bir yatak getir. Evet. Bas zile. Düş yatağına.
Oğlum ne işi var hazır yatağın lan?
Düş yatağa.
Ne yapıyorsunuz burada ben yokken?
Lan düşsene zili duyup.
Sen neye güldün?
Arkadaş.
Çılgın.
Bize doğru dön. Seyirciye doğru yap hareketi. Evet, gözler geriye.
Galiba pantolon yırtıldı mı?
Devam et, çok iyisin. Ne oldu?
Mikrofon kaydı da.
O yerini bulur, sen devam et. Sen abisin.
Abim.
Ama çok değişik bir abisin. Böyle kardeşini her şeyden çok kıskanan.
Evet.
Her şeyden kıskanıyor. Erkek sinek gör mesela. Gör erkek sineği.
Aa, erkek sinek.
Nasıl anladın?
Yüzüme çarptı. Hissediyorum.
Sineğin erkek olduğunu nasıl anladın?
Ha, zenci sinekti o.
Hayatındaki en büyük hayal kırıklığı ne senin?
Bir saat sürmesi.
Öyle hayal kırıklığı mı olur lan?
Gel üzgün bir şekilde geliyorsun. Seyirci ağzında üzgün müziği yap.
Mi? Bence şu an ailen üzüldü bunu yaptığın için.
Seyirci bir şey yapma. Seyirci bir şey yapma Allah'ını seversen. Ben yaparım. Evet.
Benim de kafamda size karşı aynı duygular var.
Ne var?
Ananana.
Ah! Manyak mısın? De ki topraklama yok desen parmağını içine sok, ayakkabının içinden desen ona topraklama yaptır.
Evet biraz. Bunu içine parmağım falan sokmam.
Arkadaşım o zaman dilini değdir, dilden daha iyi geçer.
Tabii.
Kenarına değdir, ben onu montajda içine koyarım.
O dili kim bilir nereye koyarsınız montajda.
Arkadaşım söyle, ben sadece içime çekiyorum dedi.
Ben elektrik sadece içime çekiyorum, yemiyorum.
Hayır hayır. Konuşurken cümlenin sonunu içime çekiyorum, anlat.
Ha, bende böyle bir sıkıntı var. Ben sadece konuşurken böyle cümlenin sonu içime çekiyorum.
İyi ki de başını çekmiyorsun.
Senin baban bunun asker arkadaşı. Seni ona göndermiş, tamam mı?
Tamam.
Gel sor. Sen sen misin? İsmiyle sor.
Sen sen misin? İsmiyle soruyorum sana.
Sen Fırat'ın oğlusun değil mi?
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft.
Yüreğim var ya, ben sevgi insanıyım ya. Yüreğim var ya. Başka ne istiyorsun?
Tamam geç yüreği. Başka ne özelliklerin var?
Ya cehennem dibine kadar yolu var. Gerçekten vuracağım şimdi buna.
Arkadaşım söyle, salağım, aptalım de.
Boş zamanlarımda yönetmenlik yapıyorum.
Var mı ev, araba?
Ama önemli birisi. Ben de söylemeyeceğim, bakalım sen bulacaksın kim olduğunu. Ve çok önemli birisi ki çok iyi tanıyormuşsun ve çok seviyormuşsun gibi yaklaş. Evet, 3, 2, 1 başla.
Yani filmlerden olamaz. Hep bütün DVD'ler var bende. Çocuk olayı çok mühim bir olay. Hassas bir konu.
Tabii.
Yani şimdi bazı çocuk var. İşte belirli memleketin belirli yerlerinde çocuk sahibi olduklarını zannedip böyle ortaya yönetmendi. Görüntü yönetmeniydi.
Ya ben neresini dersem orasını kessene. Ah burnum. Kulağım, kulağım, kulağım gitti lan, kulağımı kestin. Lan parmağım, serçe parmağım. Ah oram. Evet, gelirsin kese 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 kese.
Bu basketçiydi.
Bıngıl koşuyorsun fakat bunlar bir ay boyunca hep sen yatmışsın, bunlar atlamış, tamam mı? Acısını çıkaracaksın. Seyirciye ver gazı.
Geldim oraya kadar.
Babana ne diyeyim? Muhittin boyun devrilsin. Babana ne diyeyim ulan?
Bu gece başım ağrımıyor de.